Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum Mutfak'ta hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Fırat.
Bugün menümüzde ne var Fırat?
Bugün menümüzde ayran soslu kebaplı baklava var.
Arkadaşlar biliyorsunuzdur, turistler Türkiye'ye geldiği zaman ilk yedikleri şey baklava, ayran, içtikleri şey ayran oluyor. Bir de arkasından da hemen baklava yiyorlar.
Evet, kebap, ayran ve baklava.
Yani daha birçok şey yiyorlar tabii Türk lezzetleri ama
Kebabı yiyorlar, üstüne baklavayı gömüyorlar. Aa, kebap.
bunlar standart. Aynen bunlar standart. Biz de dedik ki niye bunları o zaman beraber yemiyoruz ki?
Turkish kebap, Turkish baklava. Ne duruyorsun? Karıştırsana. Oha diyorum mutfakta da.
Aynen öyle. O zaman Fırat istiyorsan baklavaları böyle açalım. Böyle sanki hamburgercesine içine böyle et koyalım.
Açalım abicim. Açalım.
Şöyle biraz çevir istersen.
Çok hijyen, çok hijyeniyim ben.
Hepsini yapmaya gerek yok. İki tane hazırlayalım yeter. Daha sonrasında hazırlarız arkadaşlar. El değmeden hazırlanmış.
Dede 5 parmakla daldık.
Dur. Heh. Gel abi.
Oh. Tamam, 2 tane yaptık.
İki tane yaptık. Gayet de güzel gözüküyor aslında bak.
Üstüne ben biraz ayran rica edebilir miyim?
Dur. Heh. Görselliğinden hiçbir şey kaybetmiyor.
Ağzımıza sığacak mı bu Melih?
Elle baklava abi, baklava yiyorsun ya. Baklava yiyorsun ya. Şöyle götür ya. Böyle götür.
Bitmiyor. Bitmiyor. Yuttun mu? Ben yutamıyorum. Çiğnemeden yuttum beni. Mümkün değil yutacağım. Mümkün değil. Kavga çıkar. Milyonlar rezil olursun. Döverim.
Tamam. Yuttum.
Ama ayran da iç.
Tamam.
Ayran da iç.
Yuttum, yuttum.
Yutmadın.
Yuttum.
Ben yuttum çabuk. Sadece çiğniyorsun.
Yuttum.
Hayır yutmadın. Yut abi.
Yuttum be. Bak.
Abi yanaklar dolu.
Aa.
Yutar mısın abi?
Tamam. Yutuyorum. Ne diyorsun Fırat? Ben yutayım. Sen konuş oradan.
Hayır. Ben konuşacağım ama şu an çok önemli olan bana bunu yutturdun. Senin de yutman midem bozuldu herhalde şu an çünkü. Aynen o kusma hissi bana da geldi Melih. O kusma hissi bana da geldi kardeşim. Biz bu yola beraber baş koyduk. Oha diyorum, o beraber baş koyduk Melih.
Ne diyorsun Fırat?
Ne diyorum? Denemeyin diyorum. Ne diyeceğim Melih, buna ne denir ya?
Bayağı kötü oldu.
Yazık günah.
O zaman <laughs>
Onu yut. Hayır Melih bunu bir yut sen kameraların içinde. Sonra arkadaşlara veda eder. Diğer arkadaşlarımız gelir bu eşsiz lezzeti tadarlar.
arkadaşlar bu şekilde <laughs>
Şuradakini bir alalım mı? Şunlar bir içeriye be abi.
arkadaşlar bakalım arkadaşım ne diyecek.
Kusasım geldi.
Üstüm büyük kalmadı lan.
Tutuyor tutuyor Fırat. Tutuyor vallahi tutuyor ya.
Oğlum yuttum lan.
Hayır. Kardeşim bakayım.
Hayret bir şey ya. Aa!
İşte bu. İşte bu.
Ne oldu mu?
Yuttu. Şimdi arkadaşlarımız gelebilirler.
Hazır mısın Hasan?
Vallahi ben atıyorum, hazırım.
Atacağım, ben de atacağım da nasıl atacağım bilmiyorum. Çok büyük değil mi?
Bir anda da gitmez de. Büyük aynen.
Baksana. Of.
Bunun ayrı bir yeme tarzı olmalı ama atıyorum ben.
<laughs> Ay <laughs> İşte nasıl atıyorsun?
Aha.
Ben biraz önüme alabilir miyim tabağı? Yoksa etrafı çok dağıtacağım.
Aa. Bayağı iyi.
Saçmalama, nasıl iyi olabilir ya?
Vedat Milor bunu tatsa 10 üzerinden 8 verir. Ben 10 veriyorum.
Saçmalama.
Mükemmel ya.
Hı?
Yine tat tadını nötrlemiş. Bayağı iyi bence.
Ne diyorsun sen?
Hakikaten güzel bence.
Saçmalama Hasan, rica ediyorum ya.
Vallahi güzel.
Lütfen. Git buradan ya. Etle baklava ne alaka ya? Kebap bile bu, kebap. Köfte de değil.
Dur, dur. Kebap tadı da geldi.
Adam transa geçti.
Bu kebapçıların fast food olabilir.
Hayır.
Kebaptan sonra baklava yemiyor musun?
Hiçbir şey olamaz.
Yiyorsun.
Hayır.
Dolayısıyla hemen arasına yap.
Çok kötü.
Bayağı iyi.
Çok kötü.
Ben beğendim.
Saçmalama of. Ay ağzıma kuyruk yağı da geldi tadı.
<laughs> Ben niye seviyorum ya böyle şeyleri? Deneysel şeyleri seviyorum ama olabilir.
Sen midesizsin bence.
Bizimkilerin tepkilerini gördük abi.
Yani Hasan beni şaşırttı.
Hasan beni şaşırtmadı.
Hasan bu kadar midesiz bir adam değil ki abi. Nasıl ben de anlamadım ben yani.
Hayır, yemek konusunda Hasan yani yer, tadına bakmaz. Karnı doysun yeter Hasan'ın.
Peki.
Yani öyle bir lezzet ayrımı pek yok.
Tuğçe şaşırtmadı zaten bizi hiç.
Tuğçe zaten no yani.
Evet arkadaşlar, bu kadar güzel lezzetler birleşince güzel bir tat olmuyormuş. Ama biz sonuna kadar bu yemeklere saygımızdan tükettik. Hepsini yedik.
Tükettik, yedik, bitirdik yani.
Ama olmadı. Bence az o hak etti. Ne diyorsun?
Aynen öyle. Hepsi ayrı ayrı bir Ohannes ama birleşince tam biraz oha.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak hangisini tercih ederdin YouTuber'lar cevaplıyor adlı videomuzu bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Kebabo.